Açılış aşamasında sadece bir tane doğru yapmıştım ve elmas madalyaya her zaman olduğu gibi bu senede veda etmiştim. Eleme aşamasında ise aynı geçen majörde olduğu gibi tam yedi tane doğru bildim dostlar. Ve bugün sizinle birlikte playoff pick'emlerini yapacağız. Artık altın madalyayı neredeyse garantiledim gibi bir şey. Çünkü playoff pick'emini yaptığım zaman buradaki bir görev daha gidecek ve bir sonraki jeton yükseltmesi ve hatıra paketi için bir mücadele daha tamamla diyecek. Bu üçünden birini de tutturduğum zaman altın madalyayı ve iki tane hatıra paketini almış olacağım. Bu seneki en büyük sürpriz eleme aşamasında Navi'nin elenmesi oldu. Gördüğünüz gibi Heroic'i iki bir kaybettiler ve son majör şampiyonu olan Navi bu seneki majörde elendi. Dünya sıralamasında Navi birinciydi. Majörden elendikten sonra artık G iki sıralamada birinci sırada yer alıyor. Ondan dolayı Navi bu seneki playoff'ta yok. İsterseniz playoff'larımızı yapalım dostlar. MongolZ MOUZ karşılaşmasına direkt olarak MongolZ diyeceğim çünkü şu ana kadar hiç yenilmediler ve bütün majör boyunca altıda altı yaptılar. Bir tane maç bile kaybetmediler. Ondan dolayı MOUZ'un Ondan dolayı MongolZ'un MOUZ'u yenip yarı finale çıkacağını düşünüyorum. Team Spirit Team Liquid maçı Team Spirit'in kazanacağını düşünüyorum dostlar. Çünkü çok fazla yıldız oyuncuları var. Ve bence Spirit Liquid'e göre daha iyi bir takım. Liquid açılış aşamasında üç sıfır yaptılar. Eleme aşamasında da üç bir yaptılar ama ben yine de Team Spirit'in Team Liquid'i yeneceğini ve yarı finale gideceğini tahmin ediyorum. Bu son iki maç çok heyecanlı olacak çünkü buradaki dört takım da cidden güçlü takımlar. G iki Heroic karşılaşmasını G iki'nin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü G iki zaten şu an birinci sırada, dünya sıralamasında en iyi takımlar. Bu majörün favori takımlarından biri MongolZ'la birlikte. Ondan dolayı ben yine de G iki'nin Heroic'i bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Vitality FaZe Clan'a da yine güzel bir maç olacak çünkü iki tane büyük takım oynuyor ama ben yine de burada Vitality'nin kazanacağını düşünüyorum. MongolZ Team Spirit maçı çok yakın gider diye düşünüyorum. Aynı G iki Vitality maçı da bence çok yakın gider. Ama ben MongolZ'un Team Spirit'i bir şekilde yeneceğini ve finale çıkacaklarını düşünüyorum. Çünkü MongolZ bence bu sene cidden fazlasıyla iyi gidiyor. G iki Vitality maçı yine aşırı yakın geçecek bir maç ama ben yine de G iki'yu bir tık önde görüyorum ve final olarak MongolZ ve G iki finali göreceğimizi tahmin ediyorum. Şampiyon olarak da içimden nedense MongolZ'un şampiyon olacağı geliyor. MongolZ'u seçiyorum ve tüm seçimleri kaydet diyorum. Yarı finalde iki tane, finalde bir tane ve şampiyon takımı da bildiğimiz zaman altın madalyayı ve bir tane daha hatıra paketini almış olacağız dostlar. Aynı, aynı benim önceki majörlerde olduğu gibi gördüğünüz gibi bu hatıra paketlerini alacağız ve yine altın madalyayı alacağız dostlar. Umarım bir sonraki majörde, yani yedinci majörümüzde elmas madalyayı alırız dostlar.